Evet arkadaşlar, bugün G T A beş oynuyoruz kuzenle. Ben. Uuu. Kuzen. Uuu. G T A beş. Uuu.
Forza Horizon beş. Evet, size bir Forza sözümüz vardı. Değil mi? Değil mi yani? Değil mi? Polis. Polis suçlunun önünü keseceğim.
Arkadaşlar şu an çok fena şeyler oluyor. Çok fena. Yiyorsunuz.
Hırsızı ben hırsızın camını kırsam ne olur hırsız?
Bilmem. Çok fena G T A olayları yaşanıyor.
Ya polis. Polis Allah rızası için bir git.
İşte böyle.
And kill me.
G T A beş oynuyoruz Xbox üzerinden arkadaşlar. Kuzenlerimizin evindeyiz. Bu akşam buradayız. Onların iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört model Honda Civic'leri var.
Çok mutluyum.
Çok güzel arkadaşlar. Onları satıyorlar. Almak isteyenler alabilir. Onların arasından büyük olanlar. Yani bir milyonlarda değil mi? Kaç milyondaydı?
bir milyon ne lan?
Kaç milyondu?
iki bir milyon yedi falan değer kaybından. Normalde iki milyon değer kaybını zaten şey ödeyecekti.
Arkadaşlar, e, sadece, e, bir tane adam enişteme çarptı. O adam da suçlu yani, altmış yaşında. O da çarptığı için araba iki kapısı da değişti. O yüzden arabanın değeri iki milyondu. bir milyon yedi yüz bin lira oldu. Yani almak isteyenler ben almak isterim diye yazsın. Ona göre de şey yaparız yani.
Zaten siz piyasada da iki yüz bin lira ekleyecekler üstüne.
Yani isterseniz gelin bakın. Bir tane de bir tane de arkadaş, yani kuzenimin bir tane de Opel, Opel, Opel Astra'ları var yeni aldıkları.
Şu anda arabayı şu anda koydular mı bilmem ama şu anda şu anda baksanız olmaz.
Böyle köy için. Arkadaşlar onların da işi bitmiyor. Yarın ne işi var onun?
Neyin?
Opel Astra'nın.
Opel restoranın mı? Yarın bir işi yok ya herhalde.
Ha. Allah şükür. Yani arabanın arkadaşlar işi hiç bitmiyor. Çekemedik ama yani arabanın ekran teybiydi, şusuydu, busuydu yani farlarıydı. Yani iş bitmiyor arkadaşlar yani.
Ama araba çok güzel oldu sonunda.
Araba çok güzel arkadaşlar.
Kuzenim bize geldi. Kuzenim bize geldi bugün. Araba mükti ya.
Araba, araba çok hızlı gidiyor. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Allah güle güle geçim versin. Yani
Neyse neyse şimdi şu nazar değer.
Yani maşallah güzel arabaları falan.
Ana polise bak lan, tipi yamuldu.
<clears throat> Ee, yarın belki e, bisiklet turu da yapabiliriz arkadaşlar.
Zaten yarın büyük ihtimalle Forza videosu atacağız size.
Forza videosunu öğlene doğru atarız.
Öğlene doğru siz gidersiniz gibi.
Öğlene doğru sen atarsın. Sabahleyin de gezeriz.
Ben tek başıma atmak istemiyorum. Ben seninle atacağım.
Tam sabahleyin gezeriz işte. Arkadaşlar. Yani kimse almıyor. Gerçi bizim de bir arabamız var da Megane iki. Onu da biz satıyoruz yani. Almak isteyenler yani alsın. Şaka şaka arkadaşlar, bizim arabayı mı satacağız biz ya? Şaka yapıyorum size. Bizim arabayı mı satalım oğlum?
Yavaş yavaş da traktörle ilerliyoruz.
Arkadaşlar bak, yarın eğer ki dese diyorsanız ki bisiklet videosu gelsin, bu videoya beş abone gelsin, yarın bisiklet videosu çekiyoruz.
Ya
Tamam mı arkadaşlar? Yarın beş abone gelsin.
beş fazla oğlum. üç, üç gelsin. üç gelsin. beş fazla. üç gelsin.
Oğlum üç abone, üç.
üç abone. üç abone gelsin. Yarın bisiklet videosu çekeceğiz.
üç abone gelsin, bisiklet videosu çekiyoruz bakın arkadaşlar. Çekeriz. Öyle böyle çekeriz ki arkadaşlar çok güzel olacak.
Tamam hadi anlatmayı bırakalım da kısa süre boyunca şimdi G T A'ya geçelim.
Arkadaşlar karakterimiz Michael.
Videoda göster oğlum, video çeksene.
Bakın şöyle.
Niye buradan ek, ekola yok ya.
Michael. Baya fazla parası da var arkadaşlar.
Parayı görmek istiyorsanız şimdi size göstereyim, yanlış yere geldim. İşte görüyorsunuz on dokuz bin iki yüz kırk beş.
Sarı bakayım kardeşim.
Paramız fazla oldukları için hastanelere bokunu çıkarttı. bin on lira aldı.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani çok saçma saçma şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar yüz yirmi K'mız var Franklin'de. Onunla gidiyoruz. Ulan bizden beş K alıyorlar. Ne anladım ben bu işten yani. Pa- şimdi paramız var mı? Var. Okey de yani. Çok fazla alıyorlar yani öyle.
Biz daha da para kazanacağız. Şu anda ben para kazanmak için gidiyorum bir yere.
Sabahleyin arkadaşlar üç abone gelsin. Var ya, bisiklet videosu sizin için geliyor bak.
Bisiklet videosu. Zaten şu anda şu anda abone olmanıza gerek yok. Sabah sabah video, bisiklet videosundan önce Forza'da çekeceğiz bir zaman.
Hayır oğlum. İst- Şimdi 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 oğlum şimdi şimdi atsınlar ki yarın şey yapmasınlar yani.
İki tane şu anda
İster ne zaman ne zaman istiyorlar o zaman atsınlar. Yani pazara geçmeyecek. Pazarda pazara kadar süreleri var yani.
pazartesi, pazar değil.
Arkadaşlar duydunuz. İstiyorsanız atarım.
Sizin isteğinize bağlı. La, abone olup like atmanıza gerek yok. İsteğinize bağlı. Siz isteyin yeter ki.
Aynen. Yani biz böyle başladık. Belki büyütürüz işleri, bilmiyoruz. Elimizde bir tablet de çekiyoruz yani. O da neydi? Redmi miydi?
Redmi Note on bir Pro, Xiaomi Hyper, Hyper, artık neyse işte çok fazla özelliği var.
İşte bununla kuzenimde eskiden bir tane Samsung vardı. Böyle siyah.
Samsung sekiz.
Samsung Tab sekiz artı mıydı?
Bilmiyorum ki ben de.
İşte Tab sekiz vardı. Onu biz sattık. Onu onlar sattı.
Yok satmadı, satmadık. Hala evde duruyor. O tablet dört beş yıldır bendeydi.
Kanka o tableti göstersene.
Annemle babamın odasında.
Tamam, o zaman sonra gösteririz. Arkadaşlar yani öyle. Çocuk o tableti kullanıyor bayağıdan beri. İçinde bayağı oyun vardı. Yani
dört beş, dört beş yıldır ben onu kullanıyordum.
aynen arkadaşlar.
Aha aha aha.
Şimdi buna geçti çocuk, bayağı bir rahatladı, güzeldi yani.
Yok be, sıfır. Şu çok rahatladım. Şu anda bundayım ya.
Yani hiç kasma yok, şey yok, piksellik yok, mük yani bu da. Ben oynuyorum, çok güzel. Bir tane oyun var. Assetto Corsa'ya benzer. Bak bir tane araba yapmışız, yılan. Çok güzel. Arkadaşlarız. Şimdi istiyorsanız iki abone veya bir abone beğenin. Size şimdi çekiyoruz onu.
Şu anda akşam ki.
İstiyor musunuz? Oğlum senin telefonun var ya hani.
Telefonum mu? Telefonum nerede ki? Bilmiyorum.
Telefondan çekeriz işte. Arkadaşlar
Telefon nerede ben de bilmiyorum.
dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi geceler. Bay bay.